Gece gece neden çantanı hazırlıyorsun?
Kaçacağım ben buradan. Annemin yanına gireceğim.
Hava çok karanlık. Korkarsın.
Yok, ben hiç korkmam karanlıktan. Bak, sen şimdi gideceksin, kapıdaki güvenlik abiye diyeceksin ki babaannem seni çağırıyor diyeceksin. Sonra güvenlik abi içeriye girecek, ben de hemen koşarak kaçacağım. Ama sakın babaanneme gözükme. Yoksa bütün planlarımız mahvolur. Gidemem anneme bak.
Tamam, yapacağım. Hiç gelmeyecek misin?
Bilmiyorum ki. Ama annemsiz yaşayamam ben.
Bana bir tane hatıra oyuncak bırakır mısın?
Al, bu senin olsun.
Teşekkürler.
Küçük bir çocuğun sevme cesaretinden daha güçlü ne vardı ki hayatta? Yalın, masum, tertemiz ama tekinsiz.
Oğlum, yemeğe gelmeyecek misin? Uyumuş yavrucak. Ağlamaktan bitkin düştü. Ya Somer, ben çok üzülüyorum oğlum, bu böyle olmayacak. Gel, gel bir konuşalım.
Gelemem anne. Ben çocuğumun yüzüne bakamıyorum. Sorularına cevap bulamıyorum.
Sen bir günah işlemedin ki oğlum. Niye bakamayacaksın yüzüne? Gel, gel bir ortasını buluruz. Yani öyle kendini kahredip dışarılara atmak olmaz.
Anne beni bir kendi halime bırak lütfen. Biraz kafamı dinleyeyim, olur mu?
Abiciğim sen niye çıktın? İçeri gir hadi, üşüyeceksin.
Babaannem seni çağırdı.
Allah Allah. Arardı ama.
Bana kapıdaki abi çağır dedi.
Tamam. Gidelim.
Çabuk çabuk.
Beni çağırmışsınız.
Yo, ben çağırmadım.
Efendim çocuk söyleyince...
Ah, Kiraz'ın belli ki canı sıkılmış, sana şaka yapmak istemiş.
Peki efendim, izninizle geçiyorum ben yerime.
Aman kusura bakma. Kiraz? Aşk olsun babaanneciğim. Abi öyle şaka yapılır mı?
Özür dilerim. Bir daha yapmam.
Hmm. Tamam. Uyku saati geldi. Hadi koş bakalım. Çıkar üstünü. Hadi.
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.